Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, korkunç gecede. Otobüste hayaletler bö bö bö, bö bö bö, bö bö bö. Otobüste hayaletler bö bö bö, korkunç gecede. Otobüste balkabağı şaka mı, şeker mi, şaka mı? Otobüste balkabağı şaka mı, korkunç gecede. Otobüste yarasa kanat çırpar, kanat çırpar, kanat çırpar. Otobüste yarasa kanat çırpar, korkunç gecede. Otobüste vampir der hi hi hi, hi hi hi, hi hi hi. Otobüste vampir der hi hi hi, korkunç gecede. Ha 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 ha. Otobüste cadı der ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. Otobüste cadı der ha ha ha, korkunç gecede. Otobüste kedi der miyav miyav miyav, miyav miyav miyav, miyav miyav miyav. Otobüste kedi der miyav miyav miyav, korkunç gecede. Otobüste canavarlar bayılır, korkunç geceye. Otobüste canavarlar bayılır, canavar otobüsüne. Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor, korkunç gecede.